yüz beş yazmış diyor.
bir milyon euroluk yarım sezon sözleşmeyi Fatih Terim Galatasaray'la yapmış olsaydı federasyondan beş nokta iki milyon T L'lik tazminatı almayacaktı. O beş nokta iki milyon T L'lik tazminatı da Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlayamayacaktı.
Abi. Bak şimdi.
Sen şu anda beni çok açık bir
Çok masummuş ya gerçekten.
Abi yok.
şekilde doğruluyorsun.
Bak.
Bak bana şunu anlatsana.
Kendi parasını bağışlamıyor da.
Şunun matematiğini bir anlatır mısın Tahir Kum?
Kendi parasını bağışlamıyor da. Federasyondan aldığı parayı bağışlıyor.
Galatasaray Kulübü yanlış hatırlamıyorsam iki bin on yedi Aralık ayı tarihi hatırlamıyorum. Çünkü geçen hafta bunu ben, ben de senin gibi federasyonla konuştum. Sordum bunu. Hem dönemin Galatasaraylı yöneticilerine sordum. Galatasaray'ın Fatih Terim'le yaptığı bin dokuz yüz beş T L'lik sözleşmenin açıklaması nedir? Kerem Aktürkoğlu ile benzer midir diye. Ve çok net bir şekilde federasyondan da dönemin Galatasaraylı idarecilerinden de hukukçularından da iki taraftan da aynı bilgiyi aldım. Şimdi bana şunu anlat. Aralık iki bin on yedide Galatasaray Kulübü Fatih Terim'in nerede kalmıştık tweetinden sonra bir bildirim yapıyor. Diyor ki iki bin on yedi on sekiz yarım sezonluğuna bir milyon euro, iki bin on sekiz iki bin on dokuz bir sezonluğuna iki milyon euro karşılığında Fatih Terim'le anlaşma sağlanmıştır.
Hı hı.
Daha sonra saatler sonra Galatasaray Kulübü bu bildirimi geri çekiyor ve diyor ki yarım sezonluğuna Fatih Terim'le aylık bin dokuz yüz beş T L, iki bin on sekiz on dokuz içinde bir sezonluğuna üç milyon euro karşılığında anlaşmaya varılmıştır diyor.
Hı hı. Hı hı.
Daha sonra da Fatih Terim'in avukatı dava kazanıldıktan sonra iki bin on dokuz yılında kısaca beş nokta iki milyon T L bağışın nakdi olarak federasyondan ödendiğini ve nakdi olarak da Çocuk Esirgeme Kurumu'na bağışlandığını açıklıyor.